Aa, Golden Wave. Oha oha, çok iyi arkadaşlar. Altın tsunami geçti arkadaşlar. Çok iyi lan. Aa, elektrik. Oha, elektrik şeyi. Elektrik tsunamisi geçti. Aa, mutasyon yağmur oldu. Oha, çok iyi. Oha. Herkese selam arkadaşlar, ben Burak ve bugün tsunami'den kaçarak brainrotları kurtardığımız oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün oyuna şu anda güncelleme geliyor. Oyuna 5 dakika sonra yeni bir tane güncelleme gelecek. Üstüne üstlük bir tane de admin etkinliği olacak arkadaşlar. Yani oyundaki ilk admin etkinliği olacak bu. O yüzden gerçekten ben de şu anda çok meraklıyım. Yani neler gelecek, neler olacak hiç bilmiyorum. Sadece güncellemede neler gelecek bunların hakkında ufak bir bilgiye sahibim. Yani yeni değerlik gelecekmiş, yeni mutasyon gelecekmiş. Yani yeni mutasyon dediğim şuradaki işte Emerald Gold var ya, onlardan bir tane yeni bir tane mutasyon gelecekmiş arkadaşlar. Ekstra olarak oyunun en değerli değerliği artık değişecek. Yani secret yerine farklı bir tane değerlik gelecek. Yani bunun altına farklı bir tane değerlik gelecek. Bunlardan daha iyi. Onun dışında yeni brainrotlar vesaire eklenecek. Gerçekten merak ediyorum. Üstüne üstlük bir de admin etkinliği olacak. Gerçekten çok güzel bir şeyler bekliyorum şu anda oyundan. Ve şu anda oyun yaklaşık olarak 1 milyon oynanıyor arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak şu anda oyunda 1 milyon kişi var. Yani umarım güzel bir şey yapabilirler arkadaşlar admin etkinliğinde. Umarım böyle admin etkinliğine özel petler vesaire gelir. Eğer ki bu tarz videonun devamını isterseniz ve bana destek olmak isterseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekstra olarak da videoyu paylaşıp hype basarsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Ha bu arada ben 1 QM para yaptım. Yani bildiğim videonun dışında gittim, birkaç tane pet var. Şurada 2,5 trilyonluk falan petlerim var. Bunlarla gittim 1 QM para yaptım. Yani ne geleceğini bilmediğim için en azından cebimde para olsun dedim. Yani gelirse güzel bir şey direkt alayım diye. Bakalım şimdi sadece güncellemeyi bekleyeceğiz. Zaten birazdan başlayacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda admin etkinliği başlıyor. Adminimiz yukarıdan bir şeyler yazmaya başladı. Birazcık gecikti bu arada update. Yani bir 15 dakika civarı bir şey gecikti, onu söyleyeyim yani. Harbiden beklettiler birazcık. Şimdi bakalım admin etkinliğinde neler olacak. Ben çok merak ediyorum gerçekten yani. Umarım güzel bir şeyler atar ya. <laughs> Ya Emre de konuşma artık, admin abuse ver bize diyor. <laughs> Haklı bu arada ya. Harbiden hala konuşuyor yukarılarda bir şeyler. Arkadaşlar yeni mutasyon geldi, yeni cool şeyler geldi falan diyor vallahi yukarıda şu anda. Gerçekten şu anda harbiden heyecanlandım bak. Aa, Golden Wave falan diyor. Bir dakika. İlk kim Golden Wave ister dedi. Oha bir dakika, Golden Wave ne? Oo, altın tsunami geliyor galiba. Oha bir dakika, altın tsunami geliyor arkadaşlar galiba. Bir dakika. Aa geliyor diyor. Bir dakika, altın tsunami geliyor arkadaşlar. Bir dakika, çok merak ettim nasıl bir şey acaba. Arkadaşlar yeni bir tane bölge getirmişler bu arada buraya. Oo baksanıza yeni bir tane mutasyonlu geldi galiba. Bir saniye. Emerald Celestial. Oha Essex Kola. Koş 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 koş. Arkadaşlar Essex Kola Celestial şeyi gelmiş bir tane mutasyonu. Oha çok iyi. Oha arkadaşlar saniyede 2.2 milyonla başlıyor. Emerald Celestial Essex Kola mı? Oha. Bir dakika bir dakika, bunu koymam lazım. Bunu koymam lazım. Arkadaşlar oha çok iyi. Şunu birazcık upgrade yapayım ben. Bakalım ne kadar paraları çıkacak. Aa upgrade yapılmıyor arkadaşlar. Birkaç tane teknik problem falan var yazıyordu galiba, bir tanesi buydu. En ileride bu arada Celestial şeyler çıkıyor arkadaşlar. Yeni değerlik gelmiş ve o da ismi de Celestial.
Oha çok iyi. Bir dakika, ben birkaç tane daha almaya çalışacağım. Bakalım bütün hepsini toplamaya çalışacağım bu videoda. Yani yeni gelen güncellemeyi full bitireceğim arkadaşlar bu videoda. Diyecektim, öldüm bu arada. <laughs> Evet, şu anda geldik bakalım. Celestial bir tane şey var burada. Alessio var arkadaşlar. Alessio'yu da aldım şu anda. Farklı farklı bir sürü petler göstereceğim şimdi sizlere. Sadece çıkmasını beklemem lazım birazcık. Aha bir tane de o Job Job Sour geldi. Tamam, bu üçünü götürelim bence. Evet arkadaşlar, 3 tane daha Celestial pet aldım. Bir tanesi zaten SX olan Emerald versiyonu vardı bizde. Bir tane Alessio aldık. Bir tane de Job Job Sour aldık şu an. Yeni değerliğin bütün petlerini göstereceğim arkadaşlar bugün sizlere. Merak etmeyin. Yani ne olursa olsun hepsini göstereceğim. Şöyle hemen koyalım bakalım şunları da. Arkadaşlar bu petlerinden bir tanesi 1.8 milyon veriyor. Normali bir tanesi de 1.5 milyon veriyor. Aa, upgrade'ler çalışıyor bu arada. Ama bu Emerald'ın upgrade'i çalışmıyor ya da ben mi tıklayamıyorum? Şu dil yüzünden tıklayamıyorum galiba. Aa evet çalışıyor bakın. Arkadaşlar oyuna bu arada tekrardan update geldi. Yani restart geldi daha doğrusu. Galiba birkaç tane bir şeyi düzelttiler. Hemen şöyle şunları da upgrade etmeye bakalım tekrardan. Arkadaşlar bunun bu arada upgrade etme tuşu bozuk. Yani niye bilmiyorum ama şu dil yüzünden galiba tıklayamıyorum şu anda buna. O yüzden şu anda onunla uğraşmak yerine gidip en sondaki petleri almaya çalışacağım. Bu arada indekse bakalım. İndekste yenilenmiş mi? Hala Celestial şeyi gelmemiş bu arada arkadaşlar. Aa, Golden Wave. Oha oha çok iyi arkadaşlar. Gördünüz mü? Altın bir tane şey geçti. Oha. Altın tsunami geçti arkadaşlar. Çok iyi lan. Altın tsunami güzelmiş bu arada harbiden he. Beğendim bak. Şimdi farklı bir tane Celestial pet bekliyorum bakalım. Aa, limited time'da bir tane pet gelecekmiş arkadaşlar şu an. Golden mutasyonlu limited bir tane pet gelecek arkadaşlar şu anda ama hangisi acaba? Celestial'lerden mi gelecek acaba? Hiç bilmiyorum bakın. Oo, Gold Wave geldi tekrardan. Altın abi çok iyi. Altın şeyi çok iyi arkadaşlar bu arada. Şimdi yeni petlerden birkaç tane daha spamlansın, onları almak istiyorum çünkü hepsini ama hepsini alacağım. Aha bir tane spamlandı. Oo, Duk Duk diye bir tane pet geldi arkadaşlar da alamadım, öldüm ya. Oha oğlum, bug'dan aşağı düştüm. Map'in dışına düştüm <laughs> arkadaşlar. Ne oluyor şu an? Oyunda bu arada çok fazla bug var arkadaşlar şu anda. Harbiden çok fazla bug var. Bug'ların birazcık düzeltilmesi lazım. Çünkü yani farklı farklı yerlere düşüyorum. Bir de aa yeni mutasyon geldi diyor. Bir dakika, yeni mutasyonla ilgili bir şey yazdılar demin. Oyuna yavaş yavaş ekliyorlar bu arada. Admin etkinliği yapıyorlar ya, yavaş yavaş ekleniyor oyuna. Oo, elektrik mi? Ne? Elektrik mi? Elektrik mutasyonu geliyor galiba. Oha arkadaşlar çok iyi. Aa elektrik. Oha elektrik şeyi. Elektrik tsunamisi geçti. Arkadaşlar elektrik tsunamisi falan var şu anda. Görüyorsunuz bak burada zaten buga girdi şu anda. Bak burada duruyor. Elektrik tsunamisi. Oha. Aha duk duk çıktı. Gel bakalım. Gel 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 gel. Duk duk yoktu bizde. Duk duk da aldım. Güzel güzel. Bu yoktu bizde. Güzel oldu. Şimdi farklı bir tane daha gelsin, onu da alacağım. Aa birazcık elektrik brain rotu vereyim mi sizlere diyor. Bir dakika. Aha farklı bir tane. Farklı bir tane geldi. Oha. Aldım arkadaşlar, aldım. Oha farklı bir tane. Bizonte Guipetere diye bir tane pet aldım arkadaşlar şu anda. Oha. Lan Emre öldü. Emre öldü. Arkadaşlar Emre öldü az önce. Hayır oğlum tutunamadı galiba buraya. 60 saniyede yetişebilir mi acaba? Petleri gidecek yoksa. Birazcık elektrik mutasyonunda birkaç tane pet atacağım dedi de bakalım acaba buraya gelir mi? Yani Celestial gelir mi? Çok merak ediyorum şu an. Şimdi ben bunları götüreyim. Ondan sonra tekrardan geleceğim bu arada. Çünkü diğerleri spawn olmuyor bunlar benim elimdeyken. Oha mutasyon yağmuru falan yapacağım dedi. Bir dakika. Ne acaba? Ne yapacak acaba? Aa kompleks spawn mutasyon cloud diyor. Aa mutasyon cloud diye bir şey geldi. Aa petlerin üstüne galiba mutasyon bırakacak.
Oha çok iyi arkadaşlar. Oyuna bu arada harbiden güzel güncelleme gelmiş. Bak farklı farklı şeyler getirmişler. Harbiden güzel. Mutasyon cloud özellikle harbiden mantıklı olmuş. Yani random düşmek yerine direkt bulutun altındaki petlere düşüyor ya. Bir de ooo bu çok iyi ya. Harbiden düşündükçe şu an gerçekten beğendim bu arada. Şimdi elektrik falan çarptıracak muhtemelen birkaç tane brainrot'a bu. Oo 30 saniye sonra mutasyon yağmuru başlıyor arkadaşlar. Aha vallahi mutasyon cloud'u başlattı şu anda. Mutasyon şeyi arkadaşlar bulutu. Nerede başladı bu bulut peki? Mutasyon bulutu nerede başladı arkadaşlar? Bir dakika ona bir bakmam lazım benim. Oo nükleer dinozora gelmiş bir tane. Oha çok güzel duruyor bu arada. Petlerin bazılarını düzeltmişler bak. Aa mutasyon yağmuru burada arkadaşlar. Mutasyon yağmuru burada. Aa bir dakika. Oha elime alıp oraya mı götüreceğim? Arkadaşlar bir dakika, elime alıp oraya götürecek değilim herhalde değil mi? Bir dakika şöyle durduğum zaman üstüne falan mı gelecek? Ne olacak şu an? Oo mutasyon yağmuru oldu. Oha çok iyi. Oha. Arkadaşlar gold yaptım Essex Okola. Oğlum bir dakika ya. <laughs> Oğlum benimki Emerald'tı. Ben niye <laughs> böyle bir şey yaptım? Hayır. Arkadaşlar yanlışlıkla Emerald'ı düşürttüm. Gold'a düşürttüm ya. Abi hayır ya. Abi ben niye böyle bir şey yaptım ya? Gidip bunları yapmam lazım ki gittim farklı <laughs> şeyleri değiştirdim. Hayır. Böyle olmaması gerekiyordu bunun ya. Hayır ya. Aha elektrik şeyi. Oha. Elektrik wave'i geçti tekrardan bu arada. Oğlum şu hava falan çok güzel ya. Baksanıza arkadaşlar havaya falan. Baya güzel oluyor bu arada. Ben galiba bütün Celestial Index'ini tamamladım arkadaşlar. Ben 4 tane ya da 5 tane pet aldım. Sürekli aynı petler çıkıp duruyor şu anda. Emre de bir yandan bak Celestial petleri topluyor. Alessio'yu da zaten ben almıştım. Baba hepsini topluyor bak. <laughs> Emre sürekli çık gir yapıp duruyor. Şu peti almaya çalışıyordu. Öldü ya çocuk. Abi öldü çocuk ya. Bu arada elektrik mutasyonu %2,5 şanslı arkadaşlar. Yani bu elektrik tsunamisi geldiği zaman %2,5 şansla mutasyon bırakıyormuş. Elektrik mutasyonu. Acaba gerideki şeyleri bıraktı mı? Bir onlara bir bakalım mı? Arkadaki şeylerden acaba bıraktı mı ya? Bak ben onu kontrol etmedim gidip de. Gold mold var galiba bitti arkadaşlar. Yani bıraksa bile zaten süresi çoktan bitmiştir muhtemelen. Az önce tekrardan elektrik dalgası attı bu arada arkadaşlar. Bakalım elektrik şeyleri geldi mi şeylerin üstüne, petlerin üstüne. Yani buradakilere gelmemiş gibi görünüyor ki önceki şeyler zaten çok önemli değil benim için yani. Öndeki şeylere düşmesi lazım benim için güzel olması için yani. Alessio galiba arkadaşlar şu anda oyuna yeni gelen petlerden arasında en iyi pet. Yani şu andaki oyunda en iyi pet bu galiba. Yani bunun dışında başka bir şey görmedim ben. Sıfır versiyonu 1.8 milyon veriyor bu arada. Belki SX Okola bundan daha iyi olabilir. Yani base'e gidince anlayacağız onu. Arkadaşlar mutasyon yağmuru başladı bu arada. Hemen base'e götürüp bunu mutasyonlamam lazım hemen. Efsane bir mutasyon düşürebilirsem çok iyi olacak buna bu arada. Aha burada burada vallahi burada. Mutasyon düş, mutasyon düş, hadi düş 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 düş. O emerald oldu çok güzel. Emerald oldu çok güzel. Onun dışında Bizonte'yi de düşür. Bizonte'yi de düşür. Ver oy emerald ver ver ver. Güzel güzel güzel. Bir tane daha, bir tane daha ver. Oy gold oldu çok güzel. Gold daha iyiymiş bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gold daha iyiymiş yani. Güzel güzel birkaç tane şey düşürdüm üstüne. Çok iyi. Gold mutasyonu daha iyiymiş. Hemen şöyle götürelim bakalım şunları yukarı. Elektrik mutasyonu düşüremedim bir türlü ya. Ya ben gidip bir de bunu gold'a çevirdim ya. Bak Emerald'dan gold'a çevirmemiz mantıklıymış bu arada arkadaşlar. Yani değeri arttı çünkü. Ama ben bunu upgrade edemiyorum hala. Yani şu dili yüzünden upgrade edemiyorum şunu. Aa, upgrade Ediyorum. Tamam, böyle yapılıyor, böyle yapılıyor. Tamam, çok güzel. Şimdi bütün paramı buna basacağım arkadaşlar. Bütün paramı buna basacağım ve bakalım ne kadar gelecek. Vallahi şu an abanıyorum arkadaşlar. Bütün param tek tek gidiyor. Eriyor şu anda. Vallahi param eriyor şu anda. Param eriyor. 3 trilyon. Of, 3.6 trilyonluk Esek Sekolah yaptım arkadaşlar bir tane. Çok iyi bu arada. Şu anda 353 QD istiyor tekrar. Aa, bir kere daha upgrade'leyebiliyoruz. Bir kere daha upgrade'leyebiliyoruz. Şöyle bir tur daha upgrade'ledim ve şu anda 4.5 trilyonluk bir tane Esek Sekolah'ımız var arkadaşlar. Ben bunu bu arada envanterime alayım da Emre çalar bunu. Ya Emre'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Çalar muhtemelen. O yüzden ben onu envanterime alma taraftarındayım yani, bilmiyorum. Yani bırakırsam Emre çalar ya, bak bak yaptığı şeye bak. Bak yaptığı şeye bak. Emre bittin sen. Sen şu an bittin Emre. Bittin ki. Aa, elektrik şeyi geliyor tekrardan. Elektrik şeyi geliyor tekrardan. Acaba tekrardan mutasyon zımbırtısından verir mi ya? Ben çünkü diğer kalan şeylerimi de gold falan yapmak istiyorum. Bak burada Alessio'muz var. Gel bakalım sen. Job Job Sour var mesela. Bu da gelsin. Tamam, geldiği zaman ben bunları gidip mutasyonlamaya çalışacağım. Bir de şuradaki neyse diamond kalsın, o güzel çünkü. Oyundaki en iyi pet bu arada arkadaşlar Esek Sekolah'mış. Bilginiz olsun. 1.9 milyona başlıyormuş yani sıfır hali. Yani en iyisi Esek Sekolah arkadaşlar. Şu an bilginiz olsun. Esek Sekolah'ları şu anda olabildiğince toplamaya çalışın. O adminin favorisi de Esok'muş arkadaşlar. Yani bildiğin Esek Sekolah şu anda adminin favori petiymiş. Ki zaten en değerli pet şu anda o ne, Strawberry Elephant mı? Bir sonraki update'te Strawberry Elephant geliyormuş arkadaşlar. Altın şey geliyor. Güzel güzel altın şey falan da geçiyor. Oğlum şu şeyi başlatmasını bekliyorum şu anda. Yağmur şey var ya, burada bulut başlatıyor. O güzel, bak onu bekliyorum şu anda. Mutasyon yapıştıracağım direkt bunlara. Aa, birazcık Golden Brainrot spamlayacağım falan dedi. Acaba en sondakilerden mi spamlayacak? Bir dakika, en sondakilerden spamlarsa çok iyi olur benim için. Direkt Celestial olarak alırız Golden. Bayağı iyi olur bak. Aa, mutasyon rain başlatıyor. Abi tam buraya geldiğim zaman başlattı ya. Hayır ya. Nerede? Mutasyon yağmuru nerede? Mutasyon yağmuru başlamadı. Aa, farklı bir tane another, yani farklı bir tane admin abuse yapacak arkadaşlar şu anda. Şu anki birazcık sıkıntılı olduğu için, yani çok fazla bug olduğu için başka bir tane yapacağım dedi. Güzel güzel, farklı bir tane yapması güzel bu arada. Oo, Gold SX Yokolah mı? Ne? Çalayım mı? Aa, çalma. Bir dakika. Aa, çalamıyorum. Niye çalamıyorum? Hayda, peti çalamıyorum arkadaşlar. Gold SX Yokolah çalamıyorum şu anda. Şunun elimdekilere gidip de büyü basacaktım da hala şey olmadı ya. Oo, büyük update gelecek dedi bak sonraki hafta. Büyük update gelecek dedi. Acaba ya zaten Strawberry gelmesi bayağı iyi olur. Strawberry Elephant'ı direkt almaya çalıştığımız bir sonraki güncellemede, onun dışında farklı bir şeyler falan da gelecekmiş. Oo, bir de güncelleme ekibini büyüteceğim falan diyor şu anda. Bayağı iyi bu arada, bayağı iyi. Bak oyunu geliştirecekler arkadaşlar. Olabildiğince gelişmeye çalışın yani bir yandan. Oo, elektrik wave'i başlatacakmış arkadaşlar gitmeden önce son. Ona da bakalım hemen hızlı bir şekilde. Ben de gideyim sonra en sondaki petleri almaya çalışayım. Tamam, elektrik wave'i de bitti arkadaşlar. Şuraya girebilir miyim? Oy, son anda girdim. Son anda. Birazcık sıkıntı olmuş olabilir <laughs> arkadaşlar demin. Şimdi gidip bir sürü eksek sokala çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama bir sürü yani bayağı bildiğim bir sürü eksek sokala çıkaracağım. Çünkü şu an oyunun en iyi peti o. O yüzden bütün petlerimi esek sokola yapmak istiyorum ben şu anda. Bak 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 nasıl petleri topluyor. Nasıl petleri topluyor Emre'ye bak. Az daha ölüyordu var ya, az daha ölüyordu.
Arkadaşlar şu an 6 tane pet aldım elime. Bunları götüreceğim şimdi. Şu arkasından gideyim şunun. Yani 6 tane pet bence yeterli şu anlık. Hemen götürelim bunları da. Bir tane zaten SX Yokola arkadaşlar. Yani oyunu şu anda en iyi petlerinden bir tanesi şu an elimde. Hatta oyun en iyi peti arkadaşlar direkt yani. Ama bunları da götürdük. 6 tane daha Celestial geldi. Hemen şunları koyalım yukarı diyecektim, yamuldum. Evet, Emre sunucudan çıktığına göre şimdi özel şeylerimizi koyabiliriz arkadaşlar. Golden bir tane SX Yokola'mız vardı zaten biliyorsunuz. 4,5 trilyon veriyor. Yani Emre onu görseydi muhtemelen çalardı. O yüzden direkt envanterime çektim. Onun dışında bayağı bir Celestial şeyi aldım bu arada. Eğer ki bu arada bu oyunun yayınlarını isterseniz arkadaşlar yorumlarda belirtin. Yayınlarda sizlere Celestial petler falan dağıtırız. Eğer ki alamayan arkadaşlar için veya yeni başlayan arkadaşlar varsa dağıtırız yani sizlere bu kaç tane böyle petlere, güzel petlere. Onun dışında zaten oyuna başka bir şey gelmedi arkadaşlar. Yani başka upgrade gelmedi. Onun dışında speed upgrade'leri zaten aynı ve carry upgrade de gelmedi. Ekstra olarak zaten dediğim gibi başka bir şey gelmediğine göre artık videoyu burada bitirebiliriz. O zaman bu tarz videonun devamı için ve bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güncellemede Strawberry Elephant gelecekmiş ve çok güzel şeyler gelecekmiş arkadaşlar. Yani büyük bir tane update planlıyorlarmış. O yüzden dediğim gibi o videoyu çekmemi isterseniz de güzel bir like sayısı atarak bunu isteyebilirsiniz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.